Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynayacağız ama ben onu bu oyunun en hızlı arabası mıdır? Nedir? Onu aldım. Bakın göstereyim. Bu değil. İşte bu. Bunu aldım. Bayağı bir para ediyordu bu arada. Ben de görev yapa yapa para kazandım ve onu aldım. Çok para. Şimdi onun drift modu var. Ve bakın, benzin deposu burası. Biraz garip. Şimdi hızlı bir şekilde havalimanına gidip arkadaşlar, tek sıkıntı şunun kapıyı açma kapatma şeyinin çok altta olması. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Şimdi hızlı bir şekilde havalimanına gideceğiz. Bir dakika, burada çıkacağız. Böyle tamam. Hızlı bir şekilde havalimanına gideceğiz. Ama gitmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu 6 saniyede 100'e çıkıyor. Ve 200'e de gidebiliyor diğer arabalardan da çok rahat. Bakın şu drift modu. Sürekli bastım. Drift modunu da göstereceğim size. Havalimanına gelince bu arada kamerayı şöyle yapacağım. Az kaldı havalimanına. Arabada arkadaşlar benim 4 arabam var. Biri ondan biri külüstür bir tane araba. Bu değil ama bu çok hızlı. Şöyle. Yap. Ha, geçtik şeye. Havalimanına giriş yerine. Şuradan hemen girelim. Şimdi havalimanına, hayır. Düşme. Havalimanına geldik. Şimdi şuraya gireceğiz. Onun için bir şey yapmamıza gerek yok bu arada. Direkt şuradan gidiyoruz. Şimdi drift modunu öncelikle bir deneyelim dedim. Bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Ben bir yerde kısa bir süreliğine drift attım. Burada değil ama. Ana yolda. Şu an Arkadaşlar bakın drift modu bayağı iyi. Şimdi şöyle şuraya bir ne kadar gidebiliyorsa, ne kadar gidebildiğine bakacağız. 6 saniyede 100'e çıkıyor bu arada. 200'e falan da bir şey diyeceğim. Bu araba var ya 500'e de çok rahat çıkar. Çünkü 200'e de rahat çıktı. Ben şey yaptım, denedim bunu. Çok yavaş. Gerek 100, 190 mı? Tamam. Tamam, 190. 190 sa hemen şuradan bir şöyle bir gidelim. Onun tam karşısı neresi? Burası. Şöyle yapalım. 190. 190 yapacağız ha. Ha bir dakika, bir dakika, dur. Bu buradan. Hemen buradan geri gideceğiz. O zaman. Buradan geri. Geriye. Geriye yapalım. Geri geri geri. Birazcık daha gidelim. Sonra 190'a çıkar. Tamam. Bu iyi. Şimdi el frenine bastım.
Baba Berat banyodan çıktıktan sonra muslukları komple
Şimdi
açık akıyor değil mi?
hazırsanız başlıyoruz. Hadi çık artık. Çık artık 190'a. 80'e çıktı. Birazcık daha gitmemiz lazımmış. Neyse bakın arkadaşlar hemen orada öyle geri gitmeden şöyle bir yapalım. Umut. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradan bir yerden başlayacağım. 190'a çıkar artık. Bakın şu anda çıkıyor. Çıktı. Şimdi bu yolun başı. En başına geldik. Artık çıkmazsa da iyi. Gelirken çıktı. O zaman çıkar. 200'e de gider bu. 200'e de çıkar.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Çıktı. Oo! 200'e de çıktı az önce ama hızlıca geçti. Neyse şimdi buna benzin almaya gidelim, sonra da videoyu bitireceğim. CS'nin orada tamam. Tamam biraz. Allah. Çarpacak. Motorunu da göstereceğim bunu benzinliğe gidince. Şimdi ha, yakın bir benzinlik şurada var. Tamam. O zaman bir dakika, orada nere olur? Tamam. Şu taraf. Şu tarafta yakın bir benzinlik vardı. Haritadan bakınca gördüm. Yavaşlayalım. İleride polis var. Ve bu araba bir polise yakalanırsak arabamız otoparka gidiyor. Oradan da almak zorunda kalıyoruz. Yani alacağım ben. Size isterseniz almayın. Bu araba çok paraydı bu arada. Gittim sizin için video çekmek için görev yap. Görev yap. Görev yap. Görev yap. Şarjım %10 kaldı. %10 kalınca da bu arabayı alabildim ya. Çok çok zordu o kadar para biriktirmek. Ama zor severim. Aç. Vermiyor. Tamam tamam. Öf. Bagajı küçük. Ama bir şey olmaz. Genişti ama. Şuradan dönelim. Arkadaşlar bakın şöyle bir taktik vereyim size. Haritadan bakın, ileride polis yoksa direkt basın gidin. Basın gidin böylelikle. Böylelikle. Ve bakın haritada ileride polis varsa yavaşlayın şimdiden, benden söylemesi.
Şimdi ne yapacağız? Polis polis yavaşla. Buradan gidelim ben de. Beyin bedava. Beyin bedava. Çıktı ama. Bize çıkmayın sakın bu arabayla. Polisin sınırındayken. Çıkınca bize çıkabilirsiniz. 160 be, 160'a çok rahat çıkıyor. Sen ne diyorsun? 200 falan da. Şuradan döneceğim. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.